Günaydın. Şu anda bilmiyorum <laughs> saat kaç? altı otuz dört. Sefo, bunların hepsinin hesabını soracağım sana. <laughs> altıda kalkıp Sefo için yollardayız. Bu vlogda Sefo'nun çok beklediğiniz Geri Gel şarkısının klibinin backstage'ini izleyeceksiniz. Ertuğ bizim için videonun arkasını çekecek. Şarkıyı çok beğeneceğinize eminim, zaten bekliyordunuz bayağıdır. Klibi de inanılmaz olacak. Klipte Sefo ile beraber oynuyoruz. Benim için sanıyorum ki son klip olacak. Çünkü ondan önce Sefo'nun zaten bütün kliplerinde yer almam yetmiyormuş gibi. Bir de Yeko'nun biliyorsunuz Işıklarım Ol şarkısında oynadım. Tabii ki arkadaşlarım için her zaman her şeye okeyim yani. O yüzden şu an altı buçukta kalktığım için söylenmiyorum. Çünkü oldukça güzel hazırlanılmış, çok güzel prodüksiyonlu Sony etiketiyle müthiş bir klip olacak. Bakalım beğenecek misiniz? Muhtemelen siz bunu izlerken, ki muhtemelen değil öyle olacak, klip yayında olacak. Bu videodan hemen sonra yukarıya bir yere bırakacağım. Klibe gitmeyi unutmayın. Şimdi Simge'yi almaya gidiyorum. Sonra klibin çekileceği yere geçiyoruz. Ertuğ gelene kadar ben çekeceğim.
Sefo'nun klip çekimindeyiz. Bir şeyler sizi bekliyor. Takipte kalın. Evet, bugün Sefo'nun klip çekimindeyiz. Bu Sefo.
Merhaba, ben Sefo.
Tanımıyor, kendini tanıt, tanımıyorlar.
Tanıyorsunuz. Tanımıyor musunuz? Sefo üç yüz altmış iki Instagram'da mavi tikim var.
Hangi klip çekimindeyiz?
Geri Gel klibini çekeceğiz inşallah, bakalım.
Evet. Nasıl bir klip olacak?
Düzgün, enerjik söyle.
Çok güzel bir klip bizi bekliyor.
Bye de bye. Öyle gidilmez.
Çok görecekler beni daha bugün.
Bye de. Yalçın Birol'dan önce bile benim kanalımda.
Hep böyle iddialı kelimeler ama
Bir şey söyleyeceğim. Sen çok kendine güvenir oldun. Şarkı bende var da.
koyamazsın ki.
Hmm.
Bu vlog bile yirmi dördünden sonra o gün mü çıkacak? O gün çıkartma. Şarkıyla aynı anda çıkmasın.
Demem ona geri gel.
Cuma günü çıkar. Ben de cuma günleri biliyorum.
Cuma koyamazsın. Sen ne zaman koyacaksın biliyor musun?
Koyacağım. Hayır, sen perşembe gecesi koyuyorsun.
Şarkı trendlerden indiği zaman koyacaksın.
Yok.
Trendlerden in-, indiği gibi koyarsın.
Benim senin klibini izleyen benim blogu izleyecek. Öyle öyle alışveriş yap.
Yok işte, hayır.
Sefo, Sefo uzaklaşma. Kaşı, bıyığı, cilt bakımı tamamen hala Makeup Studio'ya ait.
Aynen öyle.
Tırnaklarını da göster. Aynen.
Kaşımı görüyorsunuz ortasını.
Ama şey, tırnaklarını da göstermen lazım. Tırnakları da Ala Nail Bar. Ala'nın sponsor oldu.
Sanki birazdan manikürüm geldi. Sıkıntı ya biraz. Başak sağ olsun.
Öreceğiz mi?
Ne?
Senin saçlarını da öreceğiz mi?
Kıvırcık yapalım bence.
Evet. Beşgen. Kıvırcık yaptıracakmışsın. Bunlardan yaptırıp yapalım.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk vlogum. Klip çekeceğim. Nasıl kapatacağım? Güzel bir manzara buldum. Güzel. Ee, günaydın arkadaşlar. Bugün çok işimiz var. Bir klip çekimi var. Geri geri klip çekeceğiz. Evet, evet. Gerçekten zor bir gün olacak. Çok yorgunum. Yorulacağım yani, farkındayım. Hadi bakalım kalkalım. Evet arkadaşlar, kalktım ve hazırlandım. Böyle gideceğim bugün klip çekimine. Bakalım nasıl olacak. Gideyim bakalım klip çekimine.
Anahtar sende.
Evet arkadaşlar, klip çekimindeyim şu an.
Anahtar şurada masanın üzerinde.
Fotoğraf çekimindeyim bir yandan da.
Birbirimiz çekim yapan kişinin çekimini yapan kişinin çekimini yapan kişi.
<laughs> New Wave T R, kendisi Türkiye ayağı, Almanya ayağı ve İtalya ayağı da bulunuyor.
Brooklyn, New York.
Evet arkadaşlar, tekrardan klip çekiminden geldim. Yine aynı böyleyim.
Ertuğ benim için backstage'i çekecek.
Çöpünüz var mı?
Saçları nasıl buldun?
Kafana göre.
Çok güzel.
Günaydın hala.
Günaydın. Bu vlog işine alışsın diye ders
Çeker misin? Şu ayakkabının üstündeki pisliği.
Kuş mu sıçtı oraya?
Hayır.
Bilmiyorum.
Sefo. Ben sana getirdim Jordan'ı çıkarıp bunları mı koydum?
Evet. Küçük duruyor baksana, aynı numaraydı. Bu kırk üç.
Ay arkadaşlar saç modelimi nasıl
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok kötü çıkıyor, sen beni çekme.
Güzelsin güzelsin. Bizim stüdyonun kızları güzel.
Şu biraz kıssam mı suratı gözüküyor? Makyajdan herhalde.
Yok, şöyle çekersek.
Ben bir giyineyim de sana öyle çek.
Ne dedi?
Ne bileyim. Sefo sesli aldık zaten, bilmiyorum. Benim klibimmiş bir de. Zaten benim klibim. Sefo sadece şarkıyı söylüyor. Ama olay benden ibaret.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Çok hazırız Sefo'yla.
Evet, kastla beraber buradayız. Ee, ben star yönetmen diyorum, pardon. Yönetmen
E, bu aslında Vali'nin bana hediye ettiği bir fashion video. Seslendiren de Sefo.
Sefo'nun şarkısını kullanmayı tercih ettim.
Evet, evet videoda Sefo'nun Geri Gel şarkısını kullanıyor. Nasıl olmuş kıyafetimiz falan. Üstü Tuğçe Özkaynak.
Tuğçe'ye de çok teşekkür ederiz. Çok beğendik.
Sen şimdi başrol mü olacaksın?
Yo, ben klibin ta kendisiyim. Rol falan yok. Herkes öyle düşünüyor.
Karakter var.
Evet. Yanıma da bir erkek gerekti.
Tamam mı?
Sefo'yu aldık. Evet.
Can bunlar kameraya bozdu. Bak ben işte göstereceğim size kadrajı. Böyle durduğumuz birkaç çatı alacağız. Bir de Yok, burada gerek yok.
Şarkıya gerek yok.
Senin yürümelerini çekeceğim. Bak gelin böyle dik sen yürüyeceksin bir taraftan. Böyle yürüyeceksin, o yürüyecek. Bir taraftan sen devam edeceksin, Sefo çıkacak.
Nereden çıkayım? Fark etmiyor.
Şöyle bir kadraj yapacağız, tamam mı? Mesela böyle bir kadraj olacak, bunun gibi. Sen buradan yürüyeceksin böyle dümdüz. Sonra buradan yürüyeceksin. Sonra buradan yürüyeceksin. Sonra hala da yapacak bunları. Sonra mesela sen buradan yürümeye başlayacaksın.
Kamera hep sabit.
Kamera sabit. Buradan sen geçeceksin. Kolonun arkasından hala çıkacak.
Yani onu sen mi yapacaksın?
Tabii. Yani bir de her yerde durduklarınızı çekeceğim falan. Mesela buradasın, buradasın. Burada. Anladın mı? Böyle bir tık oyunlu şeyler falan yapacağız. Ondan sonra aşağıya doğru bakacağız, bir şeyler çekeceğiz.
Tamam.
O kafalar çok ekstra böyle burada üç beş saat uğraşmayacağız.
Tamam.
Asıl diğer tarafta.
Hocam monitör geldi.
Dur dur. Çok şey değil. Bir tam ortalasana orayı. Şimdi kadraj bakıyoruz. Sefocuğum kımıldamadan bir on beş saniye duruyorsunuz, okey?
Kayıttayız biz. Şöyle çok hafif sallansanıza. Şimdi şeyi yapalım. Duyuyor musun beni? Sefo biraz yan dursana. Böyle kalın bir de. Bozmayın bunu. Durun. Şimdi yana geç. Ala'nın durduğu yere.
Hiç kameraya yakışmıyor bu arada. Uzak olduğu için.
Değiştir.
Zoom yapsana onu.
Zoom yaptım şimdi.
Şu ışıkları sen yapmışsın gibi.
Ay. Tam da ortada olduğunu sanıyor aslında.
Bu ışıkları yapmışlar.
Biraz sağa gitmesi lazım.
Saçını oynasana şöyle. Tekiyle. Bir hareketi yaptığında bir beş altı saniye yap, öyle değiştir. Kollar yok, yanda. üç, iki, bir, yürü. Bu çok iyi, çok iyi, devam. Hala değiştir.
Seni anam klip için doğurmuş. Canım umurumda sefo için doğurmuş. Can.
Senin şarkı.
Durayım mı? Tamam, geliyorum.
Hadi birden yürümeye başladı.
Değiştir.
Bunu mu istiyorsun? İşte bunu yaparım sana.
Nasıl gidiyor kanka?
Kanka ben Ala'ya biraz sinirleniyorum çünkü kendi klibiymiş gibi poz kesmeye başladı. Sanki onun klibi ama aslında onun klibi değil. Kıyafetine kadar, saçına kadar bizim imkanlarımızdan yararlanıyor kendisi. Tabii günler geçti, devran döndü, farkında mısınız? Bundan önce o bana, şimdi artık ben ona. Ne yapalım, başımızda böyle bir belayla uğraşıyoruz işte.
Vefa mı o da?
Borç değil ama, <laughs> vefa ama borcu değil. Geri ödemeli. Kredi.
Durumdan çok mutlu değil gibisin.
Yok ya, fakirleri sevindirmek üzülmüyorum. Mutlu oluyorum aslında. Yazık, baksana saçlarını öyle ördürdü mesela, çok sevindi buna. İlk defa kendisini öyle görme şansı oldu hayatımda.
Güzel oldu ama.
Kendisi de çok beğendi. Tarzına tarz kattığını düşünüyor şu an. Bak bak bir çeksene şunu yakından bak. En güzel bakış onda. Ha, ha, en güzel çocuğu sen seversin. İşte. P U B G olduğunu zannediyor ama.
Telefonunu aşağı atsan şunu.
Farklı ölçeklerde çekiyoruz. Anladın mı? Geniş çekiyoruz, yakın çekiyoruz
Benim
Hiçbir şey demiyorum.
falan. Ha tamam.
Azıcık dans etseydik.
Beraber mi? Hı hı.
Bir Samsun yöresinden.
Ben şöyle minik raks edeyim diyorum.
Şey yap mesela.
Ve kameralar oynuyor, farkında mısın?
E, o orada ya.
Sen onu açmadan önce böyle. Hmm.
Evet arkadaşlar, şu anda bekliyoruz.
Neyi?
Role gireceğiz.
Ne rolü?
Geri gelmeme rolü. Öyle kattan kata yürüyoruz. Ne kadar güzel görünüyorum. Sefo çok güzel değil mi bu?
Gözlüğümü satacağım. Buradan hayatı görmek isteyen var mı?
Herkes bana... Ooo! Ha, çok güzel oldu Sefoş.
Bilmiyorum.
Ay. Biraz daha mı? Ama ben diğer camdan da görüyorum ya ekranı, o yüzden. Sefo gel gel, sepya yaptık.
iki bin sekiz M S N.
Evet. Çok güzel.
Rapçi kartın fotoğrafı.
<laughs>
Klipteki performansımı nasıl buldun?
Master'ımı çektin mi? Çek. Ben görmedim, izlemedim.
Herkes beni beğendi vallahi.
Ve bir daha çekmedik.
Çekiyoruz şu an ama.
Daha üç saat oldu başlayalım.
Hayır ama bir şey diyeceğim. Görüntü olarak nasıl buldun?
Ben görmüyorum. Ben de o aynı seninle beraber burada durduğum için, anladın mı?
Ay bir şey söyleyeceğim. İyi bir şey söyleyecek ya. Allah'ım nasıl bak dolandır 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 hani görmemiş tamam.
Genel olarak, genel olarak klip güzel gözükecek.
Sefo şey ya, yorumları o kameraya yaptı, sen izlersin.
İyi bir şey dedi mi? Demedi değil mi?
Yüzüne söyle bakalım hadi.
Yorum güzel.
<laughs> Hiçbir şey hatırlamıyorum.
<laughs> Ne dedi? <laughs> Aynen. Hatırlamamanı tavsiye ediyorum ben de.
Vefa ama borcu değil.
<laughs>
<laughs> Hadi be.
Ağır konuştum biraz sana. İşte
Yok. Kendimi çekeceğim dur.
dört dinliyorum. Flex beklemiyordum ancak Hicce ve Tankurt coşturmuş. En beğendiğim kısım kesinlikle yedi oldu. Sefo konusunda ise katliamı rezil etmesin yeter beklentisinde olduğundan mıdır nedir, çok iyi iş çıkartmış gibi geldi bana. Ben girmedim ki şarkıya. Baba ne alaka? Başka var mı Sefo? Ben bilmiyorum.
üç yüz altmış bir vardır belki.
U F O.
Sefo Bey.
Hiç heyecanlı değil.
Diyorsun.
Evet, çünkü hala ve vlog yanımda. Vlog. Altıma da bir şey giyeceğim.
Umrumda değil artık tüm olan biten. Bu dünyanın kanunu gelen gider. Ve demem ona geri gel ya, demem ona yine geri gel.
Simge'nin ne kadar işi var?
Simge duracakmış burada.
Tamam.
Görünmüyor mu?
Bak aynı yazımı göstereceğim.
Bir reklam mı bu?
İkinci kapı dedi. Sefo.
Evet arkadaşlar, şu an inşaattayız.
Sefo buradan buradan. Evet arkadaşlar, ikinci mekana geldim.
Keşke demeseydim.
Beni sömürdü. Sömürdü, tüm şan şöhretimi sömürdü.
Su var mı?
Evet,
Su var mı su?
Böyle.
Biraz serinletsek acaba deldirir miyiz acaba?
Biz şu içeride birkaç bir şey bakalım ya. Çocuklar da gelsinler, çekelim.
Bakalım bakalım.
Evet arkadaşlar, Ala Tokel arkadaşımızın klibi çekiliyor. Çok mutluyuz, yanındayız, destekçisiyiz.
Beğenmeyi, abone olmayı
unutmayınız.
Umrumda değil artık tüm olan biten. Bu dünyanın kanunu gelen gider. Ve demem ona geri gel ya, demem ona yine geri gel.
Hadi kamera. üç, iki, bir, gel kankacığım.
Demem ona geri gel ya, demem ona yine geri gel. Ediniriz yeni bir dert ya, giden gider yenisi.
Geliyoruz.
Klip çekiyorsun. Bir silsen ağlar şunu.
Şöyle yapalım.
Güzel oldu mu? Parladı mı?
Videoda kapanışı belli oldu.
Birbirinize baktığınızda gülmeyin.
Sen beni ara, açmıyorum.
Sefo Bey bir tutsana kulağını. Gençler çok zor bizim için çekmesi bunu. Bozmadan kalabildiğiniz kadar kalın. Riske girmeden çekelim. Oo, çok iyi geldi. Aynen. Yani bir slalom falan yapsan kolonlara.
Süper.
Can hocam.
Evet hocam.
Nasıl gidiyor?
Hocam harika gidiyor. Timingimiz çok iyi, planlarımız çok iyi. Şu an tam istediğimiz saat, istediğimiz noktadayız. Teşekkürler hocam.
Hemen alalım mı? Ee, burada şöyle yapalım istersen. Sen oyununu ver, güzel çalışıyorsun.
Ne demek abi? Oldu değil mi? Güzel oldu.
Böyle ters
Oldu mu? İş, işe yarasın da abi. İşe yarasın da. Güzel oldu. İyi ki geldik valla.
Karşıdasın. iki, bir. Bize bak.
Karşıya bak.
Çok hızlı kapanış yapmam lazım. Çünkü şarjım bitiyor. Gerçekten sabah altıda başladık ve şu anda saat yedi buçuk sekize geliyor akşam ve daha hiç durmadık. Ama gerçekten bu kadar zamana inanılmaz değecek bir klip olacak. Lütfen kaçırmayın. Bu videodan hemen sonra Sefo Geri Gel izlemeye gidin. Çok teşekkür ederim bunu da izlediğiniz için. Lütfen abone olun ve beğenin. Ve lütfen klibi izleyip altına nasıl bulduğunuzu yazın. Ben klibe geri dönüyorum ve çok heyecanlıyım. Hoşçakalın. Sefo da teşekkür ediyor.